Artık 30'lu yaşlara girdiğim şu günlerden dönüp 5 yıl öncesine baktığımda meraklı, çaylak bir borsacı olduğumu anımsıyorum. Öğrenme sürecinde izlediğim YouTube videolarının içerisinde kaybolur, tam olarak neyin için yapmam ya da yapmamam gerektiğini bir türlü anlayamazdım. Temel analiz, teknik analiz, takas analizi, haber takibi, temettü portföyü ve bir yandan da havada uçuşan tüyolar derken bunlardan hangisinin bana sürdürülebilir bir ek gelir sağlayacağı hakkında kafa karışıklığım zirve noktaya ulaşmıştı. Öğrenmem gereken onlarca farklı şey daha vardı. Üstelik aldığım bilgiler yer yer birbirleriyle çelişiyorlardı. Kimsenin gelip beni kurtarmayacağını bildiğim için iş daima olduğu gibi yine başa düştü. Dürüst olmam gerekirse temel analize dair tek bir kitap bile bitirmedim. Hepsi yarım kaldı. İzlediğim videolardan da bütüncül olarak ne yapmam gerektiğini ve işin mantığını bir türlü anlayamadım. Piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç oranları, FAVÖK, duran varlık gibi kavramlar, hangi şirketin alınmaya değer olduğunun hesaplama metodu benim için fazla karmaşıktı. İlgimi hiç çekmedi. Zaten insanın ilgi duymadığı bir şeyi öğrenerek başarılı olması imkansız. Bana uygun olmayan bir yola hiç girmemekte fayda var diye düşündüm ve farklı bir metot aramaya başladım. Sadece birkaç günlüğüne takas analizi neymiş diye bir baktım. Batak oynarken kart saymaktan farksız göründü bana ya da ben mantığını idrak edemedim. Anlamadığım konuda beylik laflar etmeye gerek yok. Ardından haberleri sıkı bir şekilde takip etmeye başladım. Benim için en büyük çelişkilerden birisi de zaten burada yatıyordu. Bir şirket ile ilgili güzel bir haber paylaşılıyor ve paylaşıldıktan sonra o hisse bazen sınırlı yükselirken bazen de düşmeye başlıyordu. Farklı tarzdakiler ise beklentiler alınır, gerçekler satılır falan diyordu. Hangisi doğruydu bir türlü çözemiyordum. Şu an ise analist ve ekonomist olmak ile trader olmak arasındaki devasa farkın net olarak farkındayım. Bu farkın sizi de yanılgıya düşürmesine izin vermeyin. Bir başkasının lafıyla iş yapmamak zaten benim karakterimin bir parçası. Biri bana tüyo versin diye ardından ağam paşam çekmeyi kendime mümkün değil yakıştıramam. O şekilde gelen tüyo ile para kazanabilsem dahi istemem yani o parayı. Yazık yani, bu insanların bunu nasıl yapabildiğini hiçbir şekilde anlamıyorum. Neyse, ben şu noktayı tekrar etmek istiyorum. Kimsenin gelip beni kurtarmayacağı gibi kimse gelip seni de kurtarmayacak. Buna emin olabilirsin. Bence yükselecek, bence çok düştü gibi duygu merkezli karar vererek işlem yapmak da zaten sürdürülebilir olmayacağı için son seçenek olarak elimde teknik analiz kaldı. Şimdi öncelikle anlamam gerekiyordu. Neydi bu teknik analiz? Grafik ekranına 3-5 çizgi ve gösterge atılan, sonra da bu çizgilerin bize gelecekteki fiyat hareketlerini söylediği bir kahin mi? Yoksa işin içerisine büyülü Fibonacci sayılarının falan katılarak ne olacağını gösterdiği iddia edilen bir şarlatanlık mı? Ya da bir takım matematiksel parametreler kullanılarak oluşturulan göstergelerin bize yükselecek hisseleri söylemesini beklemek mi? Ya da ne olduğu doğru anlaşıldığında borsayı bizim için darphaneye çevirecek bir Risk kazanç oranı hesaplama ve pozitif beklenti yaratma metodu mu? Bunların hangisi? Bunun gibi onlarca daha soru türetilebilir bu arada. Peki bir anlığına kabul ederek teknik analizle işlem yapmaya karar verdiğimizi farz edelim. Yine sorular bitmiyor ki. Bollinger Bandları mı daha iyi, hareketli ortalamalar mı? Keltner kanallarını mı kullanmalıyım yoksa RSI ve MACD gibi göstergeleri mi? Peki ya trend çizgileri burada ne anlam ifade ediyor? Hangisi bana para kazandıracak? Yoksa teknik analiz de diğer analiz türleri gibi bana sürdürülebilir para kazandırmayacak mı? Ne yapacağım yani ben? Tüm bu soruların cevabını gelecekte vereceğim. Ama şu andan itibaren bu kanalın yayın akışının geri kalanında benim sürdürülebilir kazancı olan ve işlemlerini teknik analiz metodu kullanarak yapan bir trader olduğumu bilmenizi ve kanalda paylaşılan içerikler hakkındaki değerlendirmelerinizi bunun ışığında yapmanızı istiyorum. Haber akışları, şirket rasyoları, bilançolar, siyasi olaylar ya da o hissede işlem yapan Telegram grupları. Bunların hiçbiri benim zerre kadar umurumda değil. Zannedilenin aksine para kazanmak için yükselişin sebebini bilmek şart değil. Konumuza geri dönelim. Bir insana borsada sürdürülebilir para kazandıracak şey hangi analiz metodunu uyguladığı ile ilgili değildir. Hatta ve hatta ben sürdürülebilir para kazanmaya daha fazla teknik analiz öğrenmeyi reddettikten sonra başladım. Hayattaki her alanda, branşta, işte ve girişimde, sanatta ve sporda başarılıyla başarısız olanı birbirinden ayıran en önemli faktör belki de zihin setidir. Zihin seti bizi bir adım ileri taşır. Bu doğru. Fakat bu da çoğu zaman tek başına bir işe yaramaz. Çünkü doğru zihin seti kendisini uygulamaya geçirecek çelik gibi katı bir psikoloji yönetimine ihtiyaç duyar. Ve bu kombinasyon ise hayatta sürdürülebilir başarının iskeletidir. Yani kısacası zihin setini doğru kurgulayan bir insan herhangi bir analiz yöntemiyle para kazanabilir. Ben bunu teknik analizle yapıyorum çünkü teknik analiz benim için zihin setimde sınıfın en başarılı öğrencilerinden kopya çektiğim bir metot olarak kodlanmış durumda. Temel analiz yapan çalışkan öğrenciler kendi metotlarını kullanarak doğru şirketi buluyor ve alım yapmaya başlıyor. Takas analizi yapanlar kendi doğrularını kullanarak alım yapmaya başlıyor. Insider'lar, yani şirket içerisinden bilgi alanlar alım yapmaya başlıyor. Oluşan tüm bu alım talebi arz karşısında baskın geldiğinde ise hisse fiyatı yükselmeye başlıyor. Klasik arz talep dengesi. Ben de bu noktada sadece grafikteki yükselişi tespit ederek dersine iyi çalışan arkadaşlardan kopya çekiyorum. Aynı Darvas'ın yaptığı gibi bu yükselişin sessiz ortaklarından biri oluyorum. Hepsi bu. Benim için teknik analiz bir kopya metodu olduğu için sizi teknik analiz ve trading'e dair paylaşılan her kanalda bulabileceğiniz anlamsız ve bana göre tamamıyla gereksiz metotla boğmayacağım. Fincan kulp formasyonunun, Golden Cross'un ya da RSI'nin ne olduğunu öğrenmek isteyenler bu bilgiye rahatlıkla erişebilir. Bunları anlatan yüzlerce, binlerce kanal var. Ben de ilk 3 yılımda yüzlerce video izleyip tüm teknik analiz kavramlarını A'dan Z'ye öğrenmek için çaba sarf ettim. Fakat şunu temin ederim ki daha fazla metot öğrenmek tek başına para kazandırmak için kesinlikle yeterli değil.
Aksine kafa karıştırıyor. Bir metot al derken diğeri bekle diyor ve öbürü de artık çok geç kaldın, geçmiş olsun diyor. Ayrıca bu bilgileri anlatan kanalların neredeyse hiçbiri tarafından bu metotları kullanarak nasıl strateji oluşturulacağı ve doğru zihin setinin nasıl kurgulanması gerektiğiyle ilgili yardım edilmiyor. Herkes backtest yapmalısın diyor mesela, fakat bunun nasıl yapıldığını neredeyse hiç kimse göstermiyor. Dolayısıyla kuru kuruya anlatılan indikatör ve teknik çizim bilgilerini alarak bu stratejinin pozitif bir beklentiye sahip olup olmadığını bilemiyorsun. Ben ise orada kişinin kendisine uygun bir strateji seçmesini ve backtestler yapmasını öğreteceğim. Stratejisinin pozitif bir beklentiye sahip olup olmadığını, bu stratejiye uygun doğru zihin setini kurgulayıp kurgulamadığını ve esasen tüm bunları sürdürülebilir kılacak olan trading psikolojisini anlatacağım. Trading bir anda parayı vuracağınız bir loto değil, aksine tam zamanlı emek gerektiren gerçek bir iş. Dolayısıyla sürdürülebilir olması gerekir ve ben size trade ederek sürdürülebilir para kazanmayı öğreteceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? Borsa hakkında şu an hiçbir bilgisi olmayan bir gönüllü ile Single Line Trader YouTube kanalının yayın akışındaki ilk format olan sıfırdan Single Line Trader olmak bölümlerini yapacağız. Borsa hakkında daha önceden hiçbir bilgisi olmayan birine sadece ihtiyacı olacak kadar teknik analiz bilgisi vererek birlikte doğru zihin setini inşa ettiğimiz ve çelik gibi bir disiplinle uygulaması için gerekli trading psikolojisi bilgisi aktaracağım bir video serisi yapacağız. İkinci olarak zihin setinin doğru kurgulanmasına yönelik daha önceden işlem tecrübesi olan fakat sürdürülebilir gelir elde etme kısmına bir türlü geçememiş başka bir gönüllü ile Single Line Trader Zihin Seti isimli video serisini çekeceğiz. Açıkçası bu noktada söylemem gerekiyor ki bu seride işimiz daha zor olacak. Çünkü kendi inanç setini oluşturmuş ve yerleştirmiş birinin hali hazırda oluşturduğu zihin setini sorgulatmak ve kendi stratejisine uygun yeniden kurgulamak daha fazla çaba gerektirecek. Üçüncü olarak sıfırdan Single Line Trader olmak ve Single Line Trader zihin seti bölümleri esnasında konuşulan tüm teknik analiz, zihin seti ve trading psikolojisi kavramlarını anlaşılabilir kılmak adına detaylarıyla açıkladığım yeni bir kavramlar serisi çekeceğim. Kavramlar serisinin içinde aynı zamanda nasıl backtest yapılacağı, haftalık ve dönemsel taramaların nasıl yapılıp sınıflandırılacağı ve işlem kaydının nasıl tutulacağı ile ilgili canlı yayınları da eklemeyi planlıyorum. Şimdilik başlatmayı planladığım ilk video serisinde görüşmek üzere diyelim. Katılım sağlayacak ve izleyecek herkese faydalı olmasını umuyorum. Herkese bol kazançlar.